Hayatın Yorumu başlıyor. Yavuz Bahadıroğlu sizlerle.
Sevgili dostlarım merhaba. Moral F M'de Hayatın Yorumu'na hoş geldiniz. Özgür Düşünce platformumuza hoş geldiniz. Bir kırlangıç hikayesi var hafızamda. Hangi kitabı hatırlamıyorum ama bir kitabımda da yayınladım. Çünkü çok ilginç geldi bana. Dostlukların, dostlukların e, çok da olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Herkes korkunç bir koşturmaca içinde sevgili dostlar. Herkes müthiş bir koşturmacada parayı kovalıyoruz. Hepimiz parayı kovalıyoruz. Onun adına ekmek diyoruz ama ekmeği geçtik. Ekmeği geçtik, daha dahasını kovalıyoruz. Daha dahasını kovalarken de yemeğimizi ayakta yiyoruz. Konuşmalarımızı ayakta yapıyoruz. Yani öyle rastlaştığımız yerde, eskiden öyle değildi. Hadi oturalım bir konuşalım vardı. Hadi şurada bir çay içelim. Hadi şurada bir yemek yiyelim. Kusura bakma dostum, seni çok özledim ama vaktim yok oluyor. Şimdilerde vaktim yok. Sevgili dostum, seni çok özledim ama maalesef sana ayıracak vaktim yok. on beş dakikam, yarım saatim yok. Öyle bir koşturmaca içindeyim deyiveriyoruz birbirimize. Ve ayakta iki kelam edip her biri kendi işine koşturuyor. Aslında e, görüşmek istediğimiz zat-ı muhteremin de zamanı yoktur. Zamansızlar çetesine dönüştük gitgide, vakitsiz yaşıyoruz. Zamanımız son derece kısıtlı. Zamanımız kısıtlı olduğu için de aslında yaşayamıyoruz. Tat alamıyoruz. Tat alabilmek için sindirerek yemek lazım. Biz her şeyi hapa dönüştürdük. Sadece yutuyoruz bir miktar suyla e, midemize indiriyoruz. Sabah kahvaltısı alelacele, ya otobüs kaçıyor, ya servis kaçıyor, ya okul saati e, çok yakın, e, ya da gecikiyoruz, yorumumuza gecikiyoruz, yazımıza gecikiyoruz, e, buluşacağımız iş, konuşacağımız randevuya gecikiyoruz, duruşmamıza gecikiyoruz, hastaneye gecikiyoruz, doktorsak falan. Hep bir gecikme sendromu içinde, müthiş bir koşturmacada hangi yaşta olursak olalım. Ve birbirimizi görmüyoruz artık. Sadece bakıyoruz. Evimizde çocukları görmüyoruz. Eve döndüğümüzde çocuklar uyumuş oluyor. Evden çıkarken de uykuda ya da okulda oluyorlar. Özellikle babalar, çalışan anneler de tabii. Çocuklarla görüşemiyorlar. Dostluklar, sevda masalları yazılmıyor artık. Geçenlerde şöyle bir e, konuşma sırasında birisine dedim. Böyle yan yana güneşin baş batışını seyreden sevdalıları görüyor musun son zamanlarda? Onlar da yok olmuşlar. Yani sevgiler yok oluyor, sevdalar yok oluyor, aşklar yok oluyor. Hepsi günübirliğe dönüşüyor. Televole mizacıyla yaşıyoruz.
İşte bu anlarda kırlangıçların gelme zamanı önemsen, önem kazanıyor. Ee, çok garip bir durum. Beni hüzünlendiren bir durum. Yani tabiatla da ilişkimiz kalmadı. Böyle arada bir ilişkileniyoruz, arada bir e, bir şeyler, bir şeyleri görmeye çalışıyoruz. O da her zaman olmuyor. Dostlar, böyle bir koşturmaca, böyle bir e, yöneliş içindeyiz. Ve kırlangıçların gelme zamanı geldi. Bahar uyanıyor. Kışın yüreği çatladı ve bahar filiz sürmede. Kırlangıç deyip geçmeyin. Kırlangıçlar bahar müjdesidir. Ve bir kırlangıç bir gün meşhur bir yazarın penceresine konmuş. Gagasıyla tıklatmış camı, tık tık tık. Açmış meşhur yazar, elinde pipo, darmadağın saçları, dalgın bakışlarıyla kuşa bakmış. Ve kuşla, kuşla baş başa olduğunun da farkına varmadan sen mi tıkırdattın pencereyi diye sormuş. Masal bu ya. Kırlangıç dile gelmiş. Evet ben. Peki ne istiyorsun demiş meşhur yazar hala dalgın dalgın bakınarak. Kuş demiş ki İzliyorum. Bütün yaz seni izledim. Ne gelenin var ne gidenin. Ne arayanın var ne soranın. Aslında sen hayattan korkuyorsun, kaçıyorsun ve kitaplarına kaçıyorsun, bilgisayarına kaçıyorsun. Hayatla cedelleşmekten yorgunsun. Onun için hep kaçak yaşıyorsun, hep yalnız yaşamayı seçiyorsun. Bir dostun da yok, seni sevenin de yok. Buna rağmen ben seni sevdim. Seninle arkadaş olmak istiyorum, dost olmak istiyorum. Beni odana al. Bütün kış seni neşelendiririm, sana arkadaş olurum, dert ortağın olurum. Başkalarına anlatamadığın sırlarını benimle paylaşırsın, bana anlatırsın demiş kırlangıç. Meşhur yazar şöyle bir bakmış, senin cirmin ne, cismin ne, bana arkadaş olacak sen mi kaldın? Dünya benim kitaplarımı okuyor, beni takdir ediyor, beni alkışlıyor. Ee, kitaplarımı basmak için yayın evleri sıraya girmişler. Sen ne anlatıyorsun? Kırlangıç soruyor. Peki mutlu musun? Şöyle bir düşünüyor yazar. Ne ki o diyor, zenginim, varlıklıyım, meşhurum. Daha ne olsun ki diyor. Tekrar soruyor kırlangıç. Peki mutlu musun? İşte beni herkes tanıyor. Yurt dışında da kitaplarım basıldı. İşte İngilizce, Almanca, hatta Urduca bile basıldı kitaplarım. Harıl harıl okunuyor. Yayın evleri sataya, basmaya yetiştiremiyorlar. Daha ne olacak ki demiş yazar. Üçüncü defa sormuş kırlangıç. Peki mutlu musun?
Yazar git başımdan demiş, git başımdan. Üzerinde düşünme ihtiyacı duymadığım kavramları beynime doldurup durma. Mutlulukmuş, pe, param var, şöhretim var, yaşıyorum. Daha ne olsun, bana ne lazım dost, ne lazım arkadaş, parayla satın alabildiğim çok şey var. Onları alıp günümü gün ediyorum. Daha ne? Kırlangıç demiş. Ama dostun yok ki. Gerçekten seni seven kimse yok ki. Eşin yok, çocukların yok, nişanlın yok, sevgilin yok, seni seven yok. Yazar gene kızmış. Git başımdan, git başımdan. Unuttuğum kavramları, düşünmek istemediğim şeyleri kafama ekip durma, git başımdan. Pencereyi kapatmış. Ve üç gün süreyle bu tekrar etmiş sevgili dostlar. Kırlangıç gelmiş, yazarın penceresine koymuş. Bırak beni içeri gireyim diye yalvarmış. Sana dost olurum, sana arkadaş olurum. Fakat meşhur yazar, tanınmış yazar, zengin yazar, kendini beğenmiş bir tavırla üç kez karınca, e, kırlangıcı kovmuş penceresinden. Ve kırlangıç gözükmez olmuş. Uzun bir kış dönemi yaşamış yazar. Evet, hizmetçisi varmış ama hizmetçisi de onu sevmiyormuş ki. Sadece işini yapıyormuş, şöminesini yakıyormuş. Yazar da sallanan koltuğuna oturuyormuş, piposunu dolduruyormuş. Bütün gün ya okuyormuş ya yazıyormuş ya da telefonlarla boğuşuyormuş. Ama tek sevgi sözcüğü gelmiyormuş ne telefonlardan ne de başka birisinden. Bir gün çok yalnız hissetmiş kendini, sevilmediğini düşünmüş. Ve kuşun kendisine söyledikleri düşmüş aklına kırlangıcın. Peki mutlu musun? Şöyle bir silkinmiş, şöyle bir düşünmüş. Sahi ben mutlu muyum diye sormuş kendine. Cevap çok yalın ama çok acıtıcı ve incitici olmuş. Hayır. Zenginim, varlıklıyım, köşkte oturuyorum, havuzum var, spor odam var, her şeyim var. Kitaplarım yabancı dillere tercüme edilmiş. Çok sık baskı, baskı üstüne baskı yapıyor. Herkes beni tanıyor. Herkes bana karşı saygılı. Ama ben mutlu değilim demiş. Kırlangıcın kafasına ektiği mutluluk tohumu filiz sürmüş, sürmüş bir anlamda. Ve pencerenin önüne çıkıp uzun uzun ufka bakmış. Elinde olmadan kırlangıcı düşünmüş. Acaba şimdi nerede?
Ve her gün zaman zaman pencereye gitmiş, gözleri ufku taramış, gökyüzüne uzun uzun bakmış, kırlangıcı görmemiş. Yaz gelmiş. Çünkü öyle düşünüyormuş. Nasıl olsa yaz gelecek ve kırlangıçlar tekrar dönecek. Onlar göçebe. Kış gelince sıcak, sıcak iklimlere göçerler. Yaz gelince tekrar dönerler. Yavaş yavaş kırlangıçlar sökün etmeye başlamış. Gruplar halinde adamın yaşadığı bölgeye kırlangıçlar geliyormuş. Bugün takvimde yazıyordu ya sevgili dostlar. Kırlangıçların gelme zamanı. Size kırlangıç masalı anlatıyorum. Ama bir yere bağlayacağız. Kırlangıçlar gelmiş, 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 gelmiş. Gözleri hep o kırlangıcı arıyormuş. Meşhur yazarın gözleri. Hep pencerede o kırlangıcı arıyormuş. Bir de bakmış ki bütün gününü pencere önünde geçiriyor. Ya da bahçede kırlangıçların geldiği tarafa bakarak bir zamanlar geçen kış, kışa doğru penceresini tıklatan dost kırlangıcı arıyormuş gözleri. Kırlangıçların gelme mevsimi de geçmiş, Mart geçmiş, Nisan olmuş, Mayıs olmuş. Kırlangıçlar her zamanki neşeleriyle evinin üzerinde, köşkünün üzerinde uçuşup duruyorlarmış. Ama hiçbiri penceresini tıklatmıyormuş. O kuş benim. Geçen güz pencereni tıklatıp seninle arkadaş olan kırlangıç benim. Hadi bu defa dost olalım demiyormuş. Bir dese yüreğini açacak ve onu kendine dost yapacakmış meşhur yazar. Çünkü kendini çok yalnız hissediyormuş. Bakmış olacak gibi değil, kırlangıç gelmiyor. Bir kuş satıcısına danışmış. Demiş, böyleyken böyle. Geçen güz mevsiminde bir kırlangıç pencereme kondu ve sen yalnızsın, mutsuzsun, ben sana dost olayım, arkadaş olayım bütün kış, sırlarını bana aç, benimle konuş ve böylece mutluluğu yakala. Ama o zaman çok işim vardı. Kendime has sebeplerden dolayı kovmuştum kırlangıcı. Sonra özlediğimi hissettim. Kırlangıçların gelme zamanı oldu. Kırlangıçlar döndü ama benim pencereme konan kırlangıç görünürlerde yoktu. Hala da yok. Ne dersiniz acaba döner mi? Kuş satıcısına, kuş bilimcisine sormuş. Kuş bilimcisi acı acı başını sallamış. Çayından bir yudum almış. Yüzünü şöyle hafif ekşitmiş ve hayır demiş meşhur yazara. Senin beklediğin kırlangıç artık hiç dönmeyecek. Çünkü kırlangıçlar sadece altı ay yaşar.
Sevgili dostlar, kıssadan hisseyi almışsınızdır umarım. Dostlukların bile ayaküstü geçir, geçiştirildiği günlerde yaşıyoruz. Dostluklar kalmadı. Eski dostluklar kalmadı. Eski misafirlikler kalmadı. Yatıya gelenler artık yok. Kimse annesini babasını bile evinde misafir etmiyor. Anne babalar gelin hanımı ziyaret ediyorlar ve akşam evlerine dönüyorlar. Ya da gelin hanım anne babasını, kaynanasını, kayınpederini ziyarete gidiyor. Akşam çocuklarını alıp tekrar evine dönüyor. Akrabalıklar bile, yakın akrabalıklar, kan bağları bile çözüldü. Avrupalılaştık. Avrupalılaşmak böyle bir bedel ödemek anlamına da geliyormuş meğer. Ama eski dostluklara ihtiyaç duyuyoruz. Gerçekten, gerçekten yüreğiyle seven insana ihtiyaç duyuyoruz. Ve gerçekten de ihtiyacımız var. Hayatı biraz daha mutlu yaşayabilmek için kırlangıçların bile dostluğuna ihtiyacımız var. Kalın sağlıcakla efendim. Hoşça kalın.
Yavuz Bahadıroğlu'yla Hayatın Yorumunu dinlediniz.